How you like that? You gon' like.
Tamam, burada bekleyelim. Aha.
Sera mıydı adı? Ben kaptan öldü. Bakalım senin olayın neymiş?
Heal'ı var. Bir de bir tane misclick attım.
Bugün etraf çöllere dayandı.
Heal olmasaydı, misclick de atmasaydım flash atacaktım. Hemen ona baktım o yüzden şuradan açıp. Yani olay bu. Oyunda iyi olduğumda, en azından kendime o düşünce geldiğinde artık iyiyim, bu oyunun yayınını yapabilirim diyebildiğimde açarım zaten. Ama şu anda iyi Valorant oynadığımı düşünmüyorum. Attıysa şifası da yok. Şifa attı mı ki? Bilmiyorum valla. Üstüne tıklayıp bakmak akıl edemedim. Rengar kesmiş mi? Vallahi kesmiş. Ignite dağıtmış. İyi ya, iyi Rengar kesiyorsa. Ya zaten 2-3 kill daha alsa Heim bir daha doğrulmaz. Altta biliyorum, baktım da o an bakamadım yani. Eyvallah. Ne? Oğlum ben buradayım, sen nasıl vurdun bana oradan? Bir gelemediler ya, 10 dakika oldu. Ben seni de alacağım. Abi E'ye bastım bak. Oğlum yetenek cooldown'a giriyor. Hasarını vurmuyor ama. Çok çok kötü oldu. Çok unlucky öldük bak. 2'dir. Çok tuhaf ölüyoruz arkadaşlar. Bunun çözümünü hemen bulmam lazım benim. Aşırı bir tık diye ölüyoruz ya. Çok iyisin be oğlum. Ama killleri ben alam mı? Killleri ben almayayım diyor arkadaşlar adam. Ben devam ki diyor. Tüm Lux gelseydi. Keşke yanıma Lux gelseydi. Oğlum bu ne lan, bu adam tüm killleri alıyor. Biri var burada. Burada birileri var. Aha. Şuna. Hop bir de çıktım mı buradan? Vallahi çıkarım. Minyonlar ölürsem gülerim ama. Minyonlar ölmemem lazım. Çok güzel. Döndük oyuna. Birden ke döndük ki. Bunu da keseriz bu arada ufak kayıtlarla. Güzel. Killer Serap'ta kalıyor. Evet farkındayım ama yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Can çalmamızı alalım. Oğlum ben Era ile oynamış adamım. Era ile oynamış adamım ben. Yani biz neler gördük. Sabır taşı yükleri. Onlardan biriktirdim ben. 360 stack yaptım. Yani. Adam Yuumi ile çalıyor. Lulu ile. Aha.
Kafama tak.
E'si var ha. Bana E atacak.
Ama silahların daha güvenilir ellerde Serap.
Ben de W atacak. Dur. 6 olabiliyor muyum? Olamıyorum.
İmparator gücü önemsiyor, ben de tarzımı.
Yone geldi.
Geçinip gidiyoruz.
Yone'nin ultisi var. Buraya oynamak belki isteriz. Belki ama. Ha, bu kötü. Bu kötü haber. İyi ölmedik. Başımız belaya girmeden burayı da 2 kill alarak atlattık. Oyuna çok güzel döndük. Miss Fortune'un oyun perişan oldu arkadaşlar.
Ben de
Aha. Bas artık geri dönmen lazım.
Beri gel.
Hayır.
Hayatta ya kurşunu atarsın ya da buradan gider.
Dans dans. Vur oğlum vur vur. Oraya niye attın? Arkadaşlar. Savaşmam lazım.
Sevdiğim bana çok gözü kara.
LB nerede?
Kendi kaybı.
LB bir yerlerde bizi bekliyor ve gülümsüyor olabilir. LB dikkat de çok iyi savaştık ya. Buralardan çok güzel döndük oyuna. Harbi sabır gaming'i yaptık yani. Başardık. Vallahi başardık sabır game'i oynadık yani. Çok iyi. Ya of Alistar bak. Şimdi senin yüzünden büyük farmı kaçırdım. Kill Seraphine'de kaldı.
Yapmak için yıllar
Niye bu kadar gıcık bir oyun tarzın var oğlum senin? Hapşuruk hapşuruk hayır çok zorlanıyorum.
sırayla şerbet gibi gidiyor.
Dojladım. Gel gel. Gel. Sen bunu istiyorsun. Hah. Sen hak ettin bunu şimdi.
Hadi yine iyi.
Sen bunu hak ettin. Sen bunu hak ettin. Yani arkadaşlar başlarım böyle oyna ve adamın oynadığı oyuna bak.
Gücüm de buradan geliyor.
Gıcık etti bizi ya. Aa. Samira düşmüyor, güçleniyor arkadaşlar. Lucian gibi düşün. Oyunlar aşamasında iyi aslında bu karakter. Oha. Buna oha denir. Oğlum nereye attın yeteneği? Gördünüz mü? Çok garip bir yere yetenek attı. Abi Samira al zırt deşme kas. Full görünmez Samira zırt deşme abi. <sighs> Kim aman vermiyor tam olarak? LeBlanc. Ya abi niye Yone alanların hepsi fidliyor şu oyunda? Yone almayın ya. Aa. Almayın lan Yone.
Çizmelerime
Hadi tanklat oğlum. Ulan kule niye bende? LB'yi tekler miyim analiz.
günah almam.
Gel. Gel fight me kanka. Oğlum Jax geldi ya. Ben LB'yi çağırıyordum. Jax geldi arkadaşlar. Ah, Jax gelmeyecekti. Ben 1v1 hayal ettim orayı. Jax geldi. Gözlerimde bir damla yaş derler. Gözlerimde bir... Ben vururum ki sana. Ama ultimi bozdu işte, beni sevmiyor. Arkadaşlar. Biz buraya kime yardım etmeye geldik? Buna. Biz buraya buna yardım etmeye geldik. Bu ne yapıyor? Aha, ne yapıyor?
Hızlı yaşa.
Keser var. Onu kessin yani.
Şan şöhret için can aldığımı zannediyorum.
Artık ne yapıyorsun oğlum? Kessene şunu kanka. Alo.
Kırılacak kafa yok buralarda.
Aa. Çok garip. Vallahi kaçtı adam, kaçtı galiba. Bir de kaçsa asıl kahkaha o zaman. Kaçtı mı gerçekten? Vallahi inanılmaz. İnanılmaz. Viego Gaming.
Tam rahat.
Vallahi Viego Gaming yani. Çıksa 50 defa kesecek o adamı. Viego Gaming abi. Dümdüz Viego Gaming. Çok garip. Büyük yine kaçtı. Büyük hep kaçıyor zaten. Geldim buraya.
Bizden
Jax'ı nasıl keseceğiz sorusuyla şu anda boğuşuyoruz arkadaşlar.
kurşun sıkmayın.
Game abim gelmiş. Öyle hadi oğlum ulti. Ultisi yokmuş yani. Jax full can. Bu oyunda galiba Zort diye bir ses duyacağız arkadaşlar. Karşı jungle mid oyunu açtı. Biz mi geçsek mi de ya sonraki oyun? Bu ne böyle hep?
Ben çekinmeyeceğim.
Jungle'dan mid'den kaybedeceğiz galiba. Bu kim? Baksana boss olmuş, canı gitmiyor ki bunun. Canavar gibi olmuş arkadaşlar. Biz bu oyunda kaybettik. Biz bu oyunda kaybettik, adam ölmüyor. 0-8. Adam 0-8, bu da 1-4. Mid jungle abi. LoL mid jungle oyunudur. Diğer rollerin şu an hiçbir etkisi yok. Hiçbir önemi yok vallahi. Aferin. Hadi bakayım oynayın. Oğlum oynarız ya. Farklı farklı char'lar oynarız. Mid'de ADC oynarız sonraki oyunlarda falan.
Mi yoktu.
Çünkü böyle olmayacak. Baksana oğlum, iki oyundur midler, jungle'lar, top'lar hep feedliyor.
Oyalamam
Onlar kaybediyor diye biz de kaybetmiş oluyoruz garip bir şekilde. Çünkü kastırdıkları char'lar pek normal char'lar değil. Fiora, Syndra. Ondan sonra bu oyun LeBlanc.
Yani pek normal çarlar değiller. Bunu biliyoruz. Jax'ı kesmem mümkün değil şu an. 1000 gold aldım. Ulan Jax'takini de alsam derdim ki bu oyunu galiba taşıyacağım. Çok güzel para verdiler. Jax'ı Yone aldı. Yone zaten oyunda yok. Olmamaya devam edecek. Bu aldığımız 1000 gold iyi olabilir. Bu aldığımız 1000 gold'u kullanabiliriz. Daha mid kulesine vurulmamış. Biz vuruyoruz şu anda. Yone'nin şu an burada kule olduğundan yeni haber oldu. Bak ana rakipte de varmış lan kule.
Dayandı.
Vur oğlum Yone vur. Vur. Vur aslanım benim. Bastık base'e. 1000 gold artı bir büyük minyon aldık. Tamam çok iyi o zaman. Onu da kestiniz. Kestiniz, o kaçamaz. Bunu aldık. Ninja Tabi aldık. Ninja Tabi zaten almak zorundayız. Dominik alacağız. Jax'ın ultisi buna zırh veriyor. Ninja Tabi almış, zırh alıyor. Bak manyak ölümün dansı da alıyor. Biz ne yapacağız? Dominik kasacağız. Yüzdelik deleceğiz bunun zırhını. Bunun zırhını yüzde... Aha dön geri bak nane yiyeceksin sonra sen. Dön dön. Oh. Oh.
Bu yolu ben seçtim.
Kaç etti maşallah 1.9.
Kısa bir yolda ölmek de var. Ama o güne kadar
Rengar'ın da en sevmediği ruh çıktı. Alev ruhu. Çalılar kalkıyor ya map'ten. Rengar'lar pek alev ruhu sevmez. Şunu da aldık. Daha büyük farmları alıyorum he. Büyük farmlar. Bak bu bir kaşınıyor gibi geldi bana da.
karizmayı tavında döveriz.
Ben güvenmeyeyim değil mi Rengar'a? Rengar'a güveneyim. 7-3'müş Rengar. Rengar'a güvenelim ya. O konuda bir sıkıntı yok. Bu kim? Ayı gibi bir şey geliyor arkadaşlar. Ve alev ruhu var. Ve bu ejderi verirsek artık video bitiyor galiba. Bu ejderi verirsek video galiba bitiyor.
Silah alınır. Şöhreti tapusu tapur.
Arkadaşlar gelir misiniz? Seraphine ulti. LeBlanc. Pata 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 let's go ve en kritik isimlerini aldık. Çal çaldırma. Helal helal oğlum helal oğlum. Bir stun var mı? Bir stun var mı? Bir stun var mı? Yok. Var. Geldi stun geldi. Geldi geldi geldi. Stun geldi Johnny. Let's go. Güzel. Güzel. Çok güzel.
İmparatorluk gücü önemsiyor.
Çok güzel ilerliyoruz şu an.
Geçinip gidiyor.
Devam. Belki kazanırız yani yalandan ama hep böyle satmaları lazım. Şu an çok güzel sattılar. Adam şuna vurur musun? Ne yapıyorsun orada? Minyonları alırız hep. Kuleye vur ya. Minyonları hep alırız Viego. Minyon hep var. Sana vermeyeceğim bu minyonları. Senin mi?
Kuralları evde bırak.
Aklın başına gelsin. Büyü aldı sadece.
Oğlum. Öldük. Tamam. Alistar'a öldüm bir de. Daha ne isterim? Daha ne isterim? Shutdown'ı Alistar'a verdim. Daha da bir şey istemem. Çok güzel oldu bu. Alistar'a öldüm. Çok güzel oldu. LB'ye falan ölsem bir ne oluyor lan derdim. Alistar öldüm. İyi oldu. İyi oldu. Sıkıntı yok. TBF'yi izledim. Hayatımdaki en sıkıcı TBF'ydi. Onu da söyleyeyim. Gerçekten. Keşke açmasaydım bile. Yani. Keşke tıklamasaydım. TBF'yi de izlemeseydim dedim. Tek taraflı bitti ya. Vallahi bitti.
Shurima'da doğdum, Noxus'ta yetiştim.
Yani. Aşırı tek taraflıydı.
Bir de Demacia'da öleyim bari. İyice değişik olsun değil mi?
Bence. Arkadaşlar adam bilerek beslemeden şey olmuyor yani. Bilerek beslemiyor yani. Bu yönü yeteneksiz oyuncu. Bunu reportlayamazsın yani. Adam bilerek ölmüyor. Kötü olduğu için ölüyor. Karşıdaki LB daha iyi olduğu için ölüyor.
Uslu da hayatta kalamaz.
Adam böyle koşup koşup ölmüyor. Koşup koşup ölseydi reportlardık zaten. Ulti? Ulti girerim. Ya of. Niye atmıyorsun ya? W'mu aldı yalnız. Kilit bir yetenek W. Şu an saygı aşamasını açıyoruz. Viego ne yapıyor? Viego bir şeyler yapıyor. O Alistar kesin kafamıza flash atacak da hayırlısı arkadaşlar. Bakıyorum pozisyona. Ay ne oldu lan? Of! Penta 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 penta.
Geldim.
Penta gel lan buraya.
Yükselmişler bize takip etmiyor.
Gel lan buraya Miss Fortune. Kırdım şunu, kovalıyorum.
Başkasıyla kesilecekler.
Şimdi bak bu çakal alttan devam edecek kaçmaya. Bunun görüşü bana lazım. Aha kucağıma düştün. Kucağıma düştün. Gel buraya gel. Gel buraya. İşte bu. Süper yakaladık. Süper yakaladık. Süper yakaladık.
Bana doyum olmuyor.
Yalnız o E'ler neydi bizim ya? E'ler jilet gibiydi. E'yi gördünüz değil mi? Çok güzeldi E'lerimiz. Gayet iyiydi. Şuraya da ittirelim. Ama bak olay bu. Jax ve LB Serap R'si gelsin.
Bunu yapmak için yıllar
Ben teklerim.
para çaldılar.
Jax ve LB'ye Serap ultisi lazım. Baron aldık. Oğlum çok güzel para geldi.
Güzel ve çirkin.
100 gold lazım. Red alıp base.
Bizde ikisi de var.
Red alıp base. Alırlar oğlum. Klip almaya ne var? Klip almaya ne var? Takım Baron aldı. Ölüyor ama. Bu iyi bir şey değil. Bu iyi bir şey değil. Şimdi bak çaktırmıyoruz. Çaktırmıyoruz.
Bakmıyorum.
Ne oldu? Siz bizim uşağı kovalıyordunuz. 43 can Kütahya. Bizim uşağı kovalıyorlar. Biz bunu keseriz, biz bunu keseriz. Ne oldu? Ne oldu? Bu da mı lazım? Bu lazım Jax'a. Bu lazım.
Bir düzen kur deyip duruyor.
Can yenilemesini kısmam gerekiyor Jax'ın.
Hiç bana göre değil.
Bizim uşağı kovalıyorlar ya. Tiplere bak. Oğlum o eski Samira'dan eser yok. Öldüm mü? Gülerim. Tam tersi kuleyi aldı adam. İki bot var adamlarda. Buraya bir uzak görüş. Blue'yu alacağım. Blue LB'ye vermem. O yüzden tabii ki de ben alacağım.
Ki bugünün anısına bir dön.
Yine bir skor aldı ama arkadan gelen bir skor. Şunu ben mi kestim? Baba oyuncu geldi. Halil İbrahim abonelik hediye etti. Çok teşekkür ederim baba oyuncu. Hoş geldin. Az önceki hareketi kaçırdım baba oyuncu. Az önceki hareketi kaçırdın. Serap iyi oynuyor. Vallahi iyi oynuyor. Şimdi şu anda çok yanlış bir şey yapıyordum ama LB'yi tapta gördüğüm için rahatladım. Jax tek gelirse Jax'ı keserim. O konuda içim rahat. Ama tek gelmez. Alistar'lı gelir. Bence. 3 tek oldum. Kaçamazsın. Oh 4 tek. Oğlum. Alırım alırım. Bitkinliğim de var. Alırım. Ejder'i de verdin şu anda. Çok teşekkür ederiz Jax. Ejder'i de verdin. Çok teşekkür ederiz. Let's go. Vallahi çok güzel maçtı lan. Oğlum ana kanala bu da gider lan. Harbi gider ana kanala he. Ana kanala gider bu oyunda. Fidleyen takımı nasıl konuşamadım şu an.
Hayat zor değil.
Şimdi LeBlanc'ı burada gördük.
Ya kurşuna
LeBlanc'ın üstüne doğru geliyoruz. LeBlanc, ne haber kanks? Şuradasın sen. Şusun şu. Değilmiş arka. Öldü öldün kanka. Oh. O W'den sonra bırak çarı. Bırak LeBlanc. Bırak oğlum. Bırak onu oraya LeBlanc.
Sevgilin bana çok gözü karasın.
Ulti biz izin vermeden atamazsın.
Kendi kar.
Şimdi heyim bak sen kaşınıyorsun. Sen benim ne kadar kastığımı biliyor olman lazım. Yani yapma babacığım. Yapma. Vurmayalım sana. Küçük tatlı sevimli bir abiye benziyorsun. Vurmayalım sana yani.
Heyecanlı mesele, ölüm kalım meselesi.
Şimdi buradan devam arkadaşlar. İnniye vuruyoruz. Hiç böyle bizim buralar gibi takılıyoruz şu an. Şu an buralar bizim mekan gibi. Q520 vuruyor. Bırak da bizim mekan olsun zaten. Takılıyoruz burada şöyle. Oh. Mevzu varmış.
Tabancayla kılıç, baklavayla şerbet gibi.
Mevzuya Jax şu an dağıtıyor. Oranın tabi Efes'i Jax şu an. Kimse yok orada.
Oranın Efes'i Jax. Biz yokuz ya.
Zamanım hayatım değil.
Orada Aga o şu an. Yalnız LeBlanc hayatına gelişine tek yedi adam.
Alacağıma ağaç dikerim ocağına.
Gelişine tek yiyen ilk insan olabilir. Yapma abi yapma, atma şu izmaritini, öldüm ya. Miss Fortune'la Alistar'ın kombosu bizi yatırdı. Baba oyuncu da Miesia'ya abonelik hediye etti. Baba oyuncu kesene bereket cansın. Bir dakika arkadaşlar. Bir şey açmayı unuttuk yine. Cezanı vermesin. Birden yayın açıyorum. Birden yayını açıyorum. Ondan sonra niye böyle oldu, niye böyle oldu? Chat'i göremiyorum ki doğru düzgün. Aşağı kaydır da uğraş şimdi chat'i görmek için. Hemen reklamlar. Arkadaşlar Discord'a gelmeyi unutmayın. Discord'a mutlaka gelin ve Instagram'dan AdroidGG'ye bir takip atarsanız iyi olur yani. Niye atmıyorsunuz ki? Bedava bunlar. Ben yokken o ölmez. Ben yokken o öldü. Helal oğlum. Gerisini alırsınız ya. Adam Viego Jax oldu oğlum. Tehlikenin farkında mısınız? MF olma. MF ölürsün. Ah. Reset, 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 reset.
Anamdan öğrendiğimler.
Çok tam zamanında aldı resetini çocuk.
Korkulacak şey ölüm değil.
Tam zamanında aldı resetini. Attı stun'la. Aferin lan. Aferin lan. Bozuk saat Viego. Doğruyu gösterdim vallahi. Helal olsun. Yone aman aman Yone Bey. Yone Bey yemeğinize bok gibi dedi. Kaçıyor. Geldim şu anda buraya.
Pes etmeye geldim.
Ben bunu kovalarsam base atamaz. Bizimkiler de maçı bitirir. Dur Yone'yi çaktırma çaktırma. O LB şu an tam şu köşede ve ben Q'yu atıp öldürdüm onu. Aha. Bozdum, base'ini bozdum. Nereye kaçıyorsun lan?
Hedefi bulmak için iki göz lazım değil.
Nereye gitmiş oğlum bu? Allah Allah. Aha, aha yakaladı Yone. Jax bir tur daha ölmüş. Bizim çocuklar da oyunu bitirmiş. GG V P. Vur hocam Nexus'a vur bitir. Serap taşıdı ya. Serap çok güzel oynadı. Biz de yapmamız gerekeni yaptık. Ama Yone'nin kilit ultileri maçı getirdi bize gerçekten. Yone'nin de buradan ellerine sağlık ki.
People talking, let them hate. Brand new apartment.